enbursa nokta com ekranlarından herkese iyi günler değerli izleyenler. Gün ortasında bugün siyasete ara veriyoruz, spor diyoruz. Bursaspor, Diyarbekirspor maçı sonrası spor yazarı Tolga Öztaş'la birlikte stadyumdan yaptığımız maç sonu yayını ile karşınızdayız. Bursaspor T F F ikinci Lig Beyaz Grubun on sekizinci hafta mücadelesinde sahasında konuk ettiği Diyarbekirspor'a iki sıfır mağlup oldu. Ama maçta yaşanan olaylar maç skorunun önüne geçti. Normal seyrinde devam eden karşılaşma maçın son anlarında adeta ortalık e, savaş alanına döndü diyebiliriz. Şimdi yanımda spor yazarı Tolga Öztaş var. Tolga ile birlikte bu karşılaşmayı değerlendireceğiz. Ama bir hatırlatma yapalım. Birazdan Bursaspor Başkanı Recep Günay burada olacak ve bir açıklama gerçekleştirecek. E, bu açıklamayı da yine ekranlarınıza getireceğiz. Ama Recep Başkanı e, Bursaspor'dan istifa eden eski başkan mı artık ne desek bunu da bilemiyoruz. Bu da ayrı bir konu, bunu da konuşacağız ama şimdi evet e, biz seninle başlayalım.
Daha tabii kongre tarihi de belli değil.
Aslında maçla ilgili çok da konuşulacak bir durum yok ama mücadele çok normal seyrinde devam ediyordu.
Tabii, tabii birkaç cümle söyleyebiliriz sadece. Evet.
Hiçbir taşkınlık olmamıştı. Zaten hafta içinden bu yana Teksas'ta gerekli açıklamaları ve uyarıları yapmıştı ama o son dakikada e, Amedspor'un eski futbolcusu Bünyamin Yürür'ün hareketi sonucunda e, ortalık gerildi.
Evet.
Neler, neler söylersin?
Evet. E, Melisa hemen maçı değerlendireceğim ama başkan da geldi açıklama yapmak için.
Hı hı.
Recep Günay.
Hı hı.
E, hemen e, başkanımızı alacağız yayına birazdan. O yüzden çok şey yapamadım ama maçla ilgili Melisa e, birkaç şey daha söyleyeyim tabii ki ben.
Hı hı. Hı hı.
Hakikaten kötü bir oyun vardı. Hani çok kötü başlamasak da hoca tercihleri falan çok kötüydü maçla ilgili.
Hı hı.
Neden? Ee, en uzun oyuncusu Enes Solakoğulları maça girdi. Biz orta açıyoruz. Berat'ı forvet aldık ki İsmail Konuk hakikaten bu ligin belki de birincilik seviyesinde kafa toplarında, hava toplarında en etkili isimlerden bir tanesi.
Hı hı.
Yani bu takıma böyle gol atmamız gerçekten çok zordu. Yani o yüzden e, oyun tercihlerinde sıkıntı var ama dediğim gibi oyunu şu anda çok konuşmak mümkün değil. Çünkü e, biz de haberimizde e, bahsettik biliyorsun Bünyamin Yürür eski bir Amedsporlu. E, gerçekten maçı tamamen karıştırdı. Yani e, nasıl söyleyeyim? Bir yaptı, gol attı, tribünler hareket yaptı. Önce tribünleri karıştırdı.
Hı hı.
Ardından da e, saha içinde yaptı.
Bu arada şunu belirtelim ee, arkadaşlar, arkadaşlardan rica ediyoruz. Ee, Recep Günay farklı bir konumda yapacak açıklamasını. Hemen kameramızı ona göre konumlandıralım. Biz de burada hareket alacağız Tolga ile birlikte.
Evet, e, yani o yüzden Bünyamin yaptığı hareketler vardı. Golden sonra Çağatay tepki gösterdi. Orada hepimiz gördük.
Hı hı.
Beraber sarı kart gördüler. Yani tribünler hareket çeken bir oyuncu atılmayınca orada bir anda zaten oyunun dengesi şaştı.
Evet, evet.
Hakemin dengesi şaştı. Yani bu nereye giderseniz gidin tüm dünyada tribünlere bir hareket çekerseniz, el kol hareketi yaparsanız bunun karşılığı kırmızı karttır.
Hı hı.
Önce burada bir yanlış var.
Evet.
Ondan sonra Çağatay tepki gösterdi doğal olarak.
Orada bir e, sarı kart gördüler. Bir pozisyon oldu. Çağatay arkadan kayıyormuş gibi yaptı ama müdahale hiç etmedi Bünyamin'e. Hani kaydı sadece, topu vurmaya çalışıyormuş gibi.
Hı hı.
Ardından Bünyamin e, Çağatay yerde kalktıktan sonra bir omuz attı. Ondan sonra ortalık karıştı işte. Hakemin de yani burada hakikaten burada tecrübeli hakemler olması lazım böyle maçlarda.
Hı hı.
Çağatay'a omuz atıyor bu e, Bünyamin. Hakem bu pozisyonu görmüyor. İkinci sıradan atmıyor oyuncuyu.
Hı hı.
Ondan sonra ortalık karışıyor. İlk önce Çağatay'ı atıyor. Ya sen Çağatay'ı atarsan zaten bu tribünleri galyana getirirsin.
Evet.
Orada emniyet güçleri e,
Ki zaten akabinde de çok ciddi bir şekilde hemen tribün reaksiyon verdi ve e, o on beş dakikalık bir kargaşa ortamı yaşandı.
e tabi ondan sonra Cem e, Diyarbakır Sporlu Diyarbakır Sporlu Cem mesela inanılmaz inanılmaz tepkileri vardı.
Hı hı.
Çağatay'ın formasını falan yırttı yani çekerken. Onlar hep çok çok sonradan yani bütün olaylar bittikten sonra kırmızı kart görüyorsa hakem çekildi, izlemeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu işin buraya gelmesinde tamam Bünyamin hatası var ama burada tecrübesiz hakemler de geliyor işte hiçbir şey bilmeden bir anda şey yapıyor. Emniyet güçleri dönüyor Bursaspor taraftarları müdahale ettirmeyin diyorlar.
Evet.
Tabii biz şimdi dönüyoruz sanırsam.
Hemen bir nokta koyalım. Ee, Recep Günay'ın açıklamalarına döneceğiz değerli izleyenler.
Evet.
Bursaspor Başkanı Recep Günay üç dakika sonra canlı yayında kamuoyunu bilgilendirici bir açıklama yapacak diyelim.
üç dakika varmış.
Ve e, yayınımızı biz burada sonlandıralım. Recep Günay'ın açıklamasıyla yeniden karşınızda olacağız.